Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba bir paket açacağım. Bu arada ojelerim yarım oldu çünkü bunlara yaptım. Bunların ikisini boyadım, daha yapamadım ama full tamamlayacağım. Ee, bugün size bomba bir paket açacağım. Kendi uzun süre önce yaptığım LOL bebek paketini açacağım. Arkadaşlar bu bebek için, yani bu bebek paketi için, LOL Surprise bebek paketi için üç günümü verdim ve üç günümü sadece bunun için uğraştım. Yani normalde on beş dakikada falan yapıyorsunuz ama ben zımbalamadım. Teker teker bantladım. Şimdi aldım bunları, kestim, süsledim, cırt cırtlarını deldim falan derken yani bir sürü bir sürü bir sürü iş oldu. Ve ben de bunu açmaya bir sürü vakit ayıramadım. Hem açmaya vakit ayıramadım hem de arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir paket ya. Ben bayıldım gerçekten. Paketi biraz inceleyelim. Burada ender, normal, nadir olarak ayrılan bir yer var. Ender, normal, nadir olarak ayrılan bir bölüm var. Burada da bir yer var. Açalım mı burayı? Nerede? Burada. Nadir çıktı arkadaşlar burada. Nadir var. Bakın şurada attım onu çöpe o zaman. Evet arkadaşlar, o zaman hemen paket açılımına başlayalım ama şuradan bir ucunu bulmam lazım. Ucunu buldum mu? Evet buldum sanki. Bir dakika ya. Hah. Aa, açılmazsa üzülürüm. Ya açılsana artık diyorum ben ya. Arkadaşlar ben şunun açılım yerini bulup geliyorum. Evet arkadaşlar buldum ama büyük bir ihtimal cırtlamayacak. Evet, çok kötü fail oluyoruz şu an bu videolarda. Neyse yırtalım ya. Şöyle yırttım gitti. Aa, şu an baya baya bu paketi açıyorum. Evet yırttım bu parçayı. Ve buradan bir paket çıktı arkadaşlar. O zaman bu paketi hemen açıyorum. Bu oldu biraz sanki. Ne diyorsunuz? Ne çıktı buradan? Wow, güzel bir şey çıktı. Bir dakika şu paketi de açayım çöpe. Arkadaşlar buradan kiraz ve bir bomba çıktı. Bakın küçük yere netlesin. Kiraz ve bir bomba çıktı. O zaman bunu hemen buraya koyuyorum. Ve devam ediyorum. Bakalım hangisini açsam şimdi. Bir dakika, gene cırtlam. Gene cırtlama alanı buluyorum ve geliyorum. Açıyorum arkadaşlar. Wow, iki paket birden açmışım. Bir saniye. Neyse ilk birinci paketi açayım. Bu arada bayağı sağlam yapmıştım ben bunu. Niye böyle oldu ki anlamadım. Şu paketi de atıyorum. Çünkü bayağı sağlam yaptım ve iki yerine birden yapmışım. Burada bir alan var. Burada da açmak için bir alan var. Bu minikler güzel oluyor ama küçükleri anlayamadım. Bayağı şeklini almış arkadaşlar. Şurada bebek elbisemiz çıktı. Bakın buradan fışkırmış ama niyeyse anlamadım. Pakette buruşmuş herhalde. Şimdi bir elbisemizi inceleyelim. Şöyle yuvarlak yıldızlı bir parça var. Bakın şurada elbisenin açım bölümü var. Bence ben çok beğendim. Ya burası niye kalkıyor sürekli? Neyse Barbie'nin üzerinde taktığımızı görürüz. Şimdi bu sayfayı açacağım.
Atıyorum. Ve böyle bir sayfa çıkıyor buradan da, bakın böyle bir parça çıkıyor. Yırtıyorum. Buradan bebeğimizin kafası çıkıyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimal burada bir bir şey çıkacak ama anlayamadım ben. Neyse bunu da hemen çöpe atıyorum. Devam ediyorum. Şimdi cırtlasın istiyorum. Burada bir tane paketim kaldı son. Bu da cırtlasın ya lütfen. Hiçbiri cırtlamadı gerçekten. Bu da son katman arkadaşlar. Ve başka da bir katman yok. <laughs> Evet arkadaşlar, başka da bir katman yok. Bu katmanları da çöpe atıyoruz. Bakalım buradan ne çıkacak? Bakın arkadaşlar, pembe mavi bir şekilde boyanmış ve arkası da boyama yapmışım büyük bir ihtimal. Pembe mavi bir şekilde boyanmış. Burada para şekillerinde, pulcuk şekillerinde bir şey ve üzerinde LOL yazıyor. Ya hadi bundan da bebek çıkacak herhalde yani. Ne öyle diye tahmin ediyorum. Burada bir bıçak var. Bıçak sayesinde yapıyorum her şeyi. Wow. Arkadaşlar ben bebeğimi açtım. Şu anda bebek avcumun içinde. Çok tatlı. Şimdi hemen bebeğimin kafasını takıyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizin adı bilenleriniz için ya da bilmeyenleriniz için bebeğimizin adı Chelsea arkadaşlar. Böyle bir Barbie bebek çıktı. Ben niye LOL bebeğin içine Barbie bebek koydum onu söyleyeyim. Hem eğlenceli oluyor. Ben bunu giydiriyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizi giydirdim. Bakın şimdi bir saniye. Buradaki kodun içerisinden kiraz ve bomba demiştik. Ve gerçekten burada kiraz renginde bir renk var. Yani çok da kiraz demeyiz ama üzerine bomba var mı hiç bilmiyorum, bir netlesin. Burada burasına giydirirken yırtıldı. Plastik değil de silikondan olduğu için büyük bir ihtimal netlemiyor. Bugün kamerada bir sorun var. Böyle bir kiraz var. Gerçekten ben kirazı çok sevdim. Şöyle elimin altına alayım. Biraz daha netlesin. Kiraz ve bomba var bakın. Çok tatlı. Çok da sevdim. Evet arkadaşlar, bunun içerisinden bu çıktı. Zaten diğer videomda da söylemiştim arkadaşlar size. Bunun da pedi bu. Yani pet olarak düşündüysem bu. Ama bunun içerisinden çıkmasını istemedim. Evet arkadaşlar, bize LOL bebeğimizin içerisinden bu şekilde bir bebek çıktı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir dakika. Hoşçakalın demeden önce de kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi hoşçakalın.